Evet, gelin arkadaşlar ben size Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası'nın sapsarı sendikacılığın yaptığını, sapsarı sendikacılık diyorum arkadaşlar. Ve söylediklerimizin bazı arkadaşlar inanmakta zorluk çekebilirler. Bunlar hepsi de ispatlıdır. İstedikleri zaman da bizim hakkımızda suçta bulunup ben de ilgili makamlara bunların belgesiyle, şahitleriyle sunabilirim. Türk İş'e Bağlı Güvenlik İş Sendikası'nın arkadaşlar öncelik olarak da biz DHM'de 581 Güvenlik Koruma İş Sendikası olarak DHM'de örgütlendik. Örgütlemeye gittiğimiz yerde sendika temsilcilerin çoğunu güvenlik amirleri veya müdürleri veyahut da grup amirleri olduğunu duyunca şaşırdık. Böyle bir şey olabilir mi diye düşündük, inanmak bile istemedik. Ne yazık ki arkadaşlar biz bununla karşılaştık. Bununla birlikte örgütleme yaptığımız zaman hemen kurumlarının yetkileri devreye giriyor. O kadar işbirlikçi içinde olmuşlar ki bunlar hepsi işbirliği içinde kol kolalar, yani sendikayla işveren kol kola omuz omuza, işçi kardeşlerim omuzların altına koymuşlar, böyle sıkıştırmışlar. Ne yazık ki bunları teker teker görüyoruz. Belki dedim ki burada dedim bir istisna bir durum olabilir. Vakıfbank'ta örgütlenen özel güvenlik işçileri arkadaşlar Türk İş'te istifa edip başka sendikalara geçtiği zaman bu sefer kalktılar, ne yaptılar? Şirket yöneticileri dahil bile neden siz Türk İş'te istifa edip özel güvenlik görevlerine baskı kurdular. Tüm baskılara rağmen birçok güvenlik görevlisi istifa etmedi. Bazıları da hemen korkup istifa ettiler. Bazı arkadaşlarımızsa yan onurlu bir mücadele ya da kölelik bir yaşam deyip tercihlerini onurlu bir yaşam yaparak sendikal hareketlerin mücadelesi içine girip sendikalarda, yani Türk İş'ten istifa edip diğer sendikalara geçtiler. Ben şahsen olarak da DHM'lere gittiğimiz zaman arkadaşlar karşımızda bizi ihbar eden bir ihbarcı sendikacı anlayışı ve de sendika temsilcilerinin arkadaşlar tamamıyla yalan bir şekilde burada yetkili bir sendika var, başka sendika burada örgütleme yapamaz dediği yalanın daniskasını hiç utanmadan, sıkılmadan yüzümüze bakıp bu yalanı bize söylediler. Değerli arkadaşlar, hiç utanmadan diyorum bu yalanı söyleyebilen arkadaşlar var. Bu yetmemiş gibi biz yalanı ortaya çıkarttığımız zaman bu sefer saldırmaya çalışıyorlar.
Veyahut da tehditleri. Ne yazık ki arkadaşlar Türk İş'e Bağlı Güvenlik İş Sendikası'nın Marmara'yı, bakın Marmara'da özel güvenlik işçileri tehdit ediyor. İstifa ederseniz işten attırırız. DHM'de tehdit ediyor. Vakıfbank'ta tehdit ediyor. İstifa etmeyin diyor. Bunlar bir anda sendika özgürlüğü, sendika hareketinin de hak ve hukuktan bahsederken öbür tarafta da yaptıkları, emin olun ki işverenler bunu bile yapmıyorlar. Yani bunlar işverenler söylese biz buna alışkız. Bu da mı daha neyi? Sendika arkadaşlar, Türk İş'e bağlı sendika, şirket yöneticileri, güvenlik amirleri, müdürleri otellerde götürüp konaklandırıyor. Kamu görevlilerinin arkadaşlar böyle bir olayın içine girmesi bu suçtur. Kamu görevlilerinin hiçbir şekilde böyle bir olayın içine girmelerini mevzuat açısından suç olduğunu biz bu toplantıya katılan kamu görevlilerinin arkadaşlar resimlerin çoğunu elimizde, bunlar hakkında da suç duyurusu yapacağız. Bunlar bu kamu görevlileri, yani bu sendikayı savunan kişilerin sendikadaki çıkar ilişki nedir? Duygusal bir şey var mı? Yoksa biz bunları bilmiyoruz. Sendikadan hangi menfaat karşılığında böyle bir işin içine giriyorlar? Yani işçinin parasıyla arkadaşlar patron veya da patron vekilleri, müdür amirleri otellerde konaklandırılıyor. Bunu yapıp zorla işçinin istifa etmesini engelliyorlar. Hiç de utanmadan, sıkılmadan buranın yetkisi bize diyorlar. Ya biraz utanın da. Siz işçi tehdit ile o yetkileri bazen alıyorsunuz. Farkında mısınız? Eğer benim söylediklerimin zira yalan olduğunu söylüyorsanız teke teke ispatlayabiliriz. Hiç bunu bir tarafı da sendika yönetimi dayanışma aletiyle işçiler toplu sözleşmede yararlanıyor demez, yani kanunen olmasına rağmen sendika yönetimi arkadaşlar yani özel güvenlik işçiye yalan söylüyor. Diyor ki dayanışma aletiyle toplu sözleşmede yararlanamazsınız. Bu yalanı söylüyorlar. Bundan ötesi sendikada istifa eden bazı özel güvenlikçi arkadaşlarımızın şirketi, yani taşeron firmayı arayıp bunları toplu sözleşmede yararlamayın, bunlar bizden istifa ettiler deyip biz sizden kol kolayız. Bakın bunlar 581 Güvenlik Koruma İş Sendikası'na geçiyorlar. Bunları bırakmayın diyorlar. Siz de baskı yapın, bu işçiler istifa etmesinler.
Biz neyi savunuyoruz? Biz diyoruz ki kamudaki, yani daha kamu özel ayrımı olmaksızın taşeron bitsin diyor. Taşeron firmalar yani komisyoncular çıksın artık diyoruz. Biz ne diyoruz? Kamu işçinin tümünü, yani DHM'nin de olsun, kitlerin de olsun kadroya alınsın. Kadro aldığı zaman banka promosyon olacak. Kadro aldığı zaman kamu işçilerine verilen ilave hediye ücreti olacak. Yine kadroya geçtiğimiz zaman arkadaşlar güvenceli iş olacak. Ve kadroya geçtiğimiz zaman arkadaşlar ücret farkını ortaya kalkacak. Türk İş'in başındaki kişi bu herkes tarafından biliniyor. Efendim kitlere kadro konusunda samimi olmadığımızı hepimiz tarafında yapılan konuşmalarının açık bırakılan mikrofonlarının da biz bunların hepsini çok çok iyi biliyoruz. Değerli özel güvenlik işçileri, tüm işçiler, bakın özellikle bu sendika üye olmayı düşünen arkadaşlarımızın mutlak surette uzak durması gerekiyor. Çünkü bizim şu andaki en büyük mücadelemiz nedir biliyor musun? DHM'de çalışan, Vakıfbank'ta çalışan, Marmara'da çalışan işçinin bu sendikada kurtulmanın yollarını için mücadele veriyor. Yani işçiler sendikalı olmuş ama bu sefer sendikada kurtulma mücadelesi veriyorlar. Bu sebepten dolayı arkadaşlarımıza, bütün işçi kardeşlerimize bu sendika üye olanların derhal üyeliklerinin çıksınlar. Arkadaşlar gerçek özgür bir sendikacılık anlayışıyla 581 Güvenlik Koruma İş Sendikası'na üye olmalarını davet ediyoruz. Özellikle KİT çalışan arkadaşlar bu sendikalar sizler kadro istemiyor. Niye kadro istemiyor arkadaşlar? Çünkü kadroya sizler geçtiği zaman bunlar sizde aidat almadıkları için kadro olmanızı, kadroya geçişlerinizi istemiyorlar. Bütün işçi kardeşlerime şunu söylüyorum. Bakın sizler örneğin DHM çalışanları 2000'iniz birden istifa edin. Hanginizin nöbetinizi değiştirebilir? Hanginizi işten çıkartabilir? Hanginize baskı yapabilir? Benim üyelerimize, sendikamıza üye olanlara hadi ayrımcılık yapsın. Hadi baskı yapsın da ben göreyim. Bakın biz gittiğimiz DHM'lerde arkadaşlar neredeyse arkadaşlar bir özel harekat ancak neredeyse gelmiyor. Polisi geliyor, ondan sonra güvenlik amiri, güvenlik müdürlerinin ve DHM yetkililerinin arkadaşlar engellemesine rağmen biz sendika faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Biz kimseden ne korkarız, ne tehditlere boyun eğeriz, ne yol kesmelerine, ne onların böyle tehditvari sözlerine, kof kabadayılık sözlerine de geri adım atacak insan değiliz. Bunlara inanan varsa arkadaşlar, bunların tehditlerine ve da laflarına inanan arkadaşlarımız varsa kusura bakmasınlar.
Bunların lafların hiçbir tanesi bizim için bir değeri kalesi yok. Ancak sizleri tehdit ediyorlar. Bunlar sizi tehdit ettiği zaman şunu söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Lan siz DHM'nin sahibi misiniz? Lan kimi işten çıkartıyorsunuz, kime baskı yapıyorsunuz? Bunu deyin bakayım. Ve sizi tehdit ettiği zaman ses kaydını alın. Bizim üyemiz olduğunuz zaman ses kaydı alın. Bakın bakayım ben onları nasıl yargılatırım. Sıkıysa arkadaşlar size bir şey desinler. Tabi bu zamana kadar bizim üyelerimizi arayıp da ben sizi işte atarım farklı bir muameleye ben görmedim. Ancak hakkımızdaki karalama kampanyasını çok iyi biliyoruz. Unutmayın, meyve veren ağaç taşlanır. Eğer bunlar bir kadar bize korkuyorsalar demek ki biz size bir şey katacağız. Demek ki onların rantları, koltukları elinde gidecek. Demek ki bunların altına pis kokular geliyor. Çünkü altını kirletenleri koltukta kalktığı zaman koku gelecek ya. İşte onun için arkadaşlar buna da o korku içindeler. Tüm işçi kardeşlerimize söylüyorum. Kit çalışanlara söylüyorum. Gelin bizim hedefimiz kadro. Gelin hep birlikte kadro mücadelesi verelim. Kadro mücadelesini hep birlikte vermezsek asla arkadaşlar taşeron düzeninde mevcut sendikalara siz bir yere gidemezsiniz. Bizim bir işimiz gücümüz var ama bazılarının işi gücü yok. İşi gücü olmayanlar yan tehditlerle ya da vandalizmle veya da sizin işte kabadayılık yaparak sizin önünüzü kesmeye çalışırlar. Ama ben şunu eminim ki kolay kolay bir güvenlik görevlisi korkmaz. Yapacağım dediği zaman yapar. Onların tehditleriyle, laflarıyla papuç bakacak bir insan da varsa kusura bakmayacak. Sendikamıza üye olduğunuz zaman arkadaşlar benim için değil, kendiniz içindir. Çünkü biz kadro diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Öbürleri ne diyor? Öbürleri rant çıkar diyor. Sendikanıza şunu söyleyeyim arkadaşlar. 10 yıldır ne yaptınız? İşçilerde alınan aidatlar nerede? İşçilere alınan aidatlar eğer ki sendikaya siz bir gayrimenkul yapmışsanız tablosunu gösterin. Eğer sendika gayrimenkul almamışsanız sendika kasasından bu para onu gösterin. Eğer bu para sendikanın kasasındaysa kimin cebinde? Bakın kimin cebindedir? Bu işçinin parası nerede? Lütfen bu soruyu sorun. İşçiler şunu desin, bizim paramız nerede? Kimin cebinde? Ve niye sendika hakkında yolsuzluk davaları, kayyum davaları var? Niye kirli işler yapıyorsunuz deyip sorması gerekiyor arkadaşlar. Bizim sendikacı anlayışımızda tekrar söyleyeyim. Taşerona kesin karşıyız. Herkes tüm işlere ayrımsız, kayıtsız, şartsız, amansız, fakatsız, kadrolu, güvenceli bir çalışma diyoruz.
Bizim sendika anlayışımızda olduğumuz zaman, yani sendikamız eğer bir yerde yetki alırsa oradaki üyelerimizin zor duruma girdiği zaman acil durumlar için biz diyoruz ki iş arkadaşlarına avans verelim. Geri dönüşüm koşuluyla arkadaşlar kaza bela olan bir özel üyemize biz avans verelim ki bu arkadaşlarımızın zor durumu gidersin. Sendikanın amacı ne? Veyahut da beklemedik bir durumla karşı karşıya olan arkadaşlarımıza sendikamız ona bir avans versin. Geri dönüşüm tekrar sendika ücretini ödesinler. Biz diyor ki işçilere toplanan paralar arkadaşlar sendika genel merkezi kuralım, sendika çağrı merkezleri kuralım ve bütün işçilere arkadaşlar yardımcı olalım. Sendikamıza aidat ödeyen tüm işçi arkadaşlar tüm avukatlık hizmetleri ücretsizdir. İş davaları açılan arkadaşlar bakın sendikamıza üye olan eğer ki iş ve diğer haklarla ilgili herhangi bir uyuşmazlık olduğu zaman avukatlar yüzdelikle alamazlar. Tümünün yani sizin adınıza dava açacak 10 TL mi 10 TL kıdeminizi, tazminatınızı, iş güvenceniz neyse size kuruşu kuruşunu vermesi gerekiyor. Bizim sendika anlayışımıza Türk İşe Bağlı Sendikası gibi dava açıp avukat ücretini veyahut da özel güvenlik işçilerinin maaşına haciz koyacak bir sendika anlayışı değildir. Bunlar bu kadar pislik yapıyorlar arkadaşlar. Bu kadar ahlaki olmayan davranışlar yapıyorlar. Sonrasında çıkıp hiç utanmadan işçi hakkını diyorlar. Özel güvenlik işçi hakkını diyorlar. Ya utanmıyor musunuz işçinin hakkını siz maaşına haciz koyuyorsunuz. Bir de özel güvenlik işçi hakkını savunuyorsunuz. Tüm özel güvenlik işçileri tekrar çağrımızdır. Gelin sendikamıza üye olalım. Gerçek bir özgürlükçü bir anlayışla, demokratik bir anlayışla gelin sendikanın ne olduğunu, sendikacılık ne olduğunu hep birlikte mücadelesini verelim. Bunu onlara gösterelim. Tekrar söylüyorum. Türk İşe Bağlı Sendikası'na üye olan arkadaşlarımız varsa derhal istifa edin ve bu sendikada kaçın. Sonra kendinizi burada kurtaramazsınız. Hepinizi 581 Güvenlik Koruma İş Sendikası'na üye olmaya davet ediyorum. Sendikamızın ile ilgili arkadaşlar sosyal medya hesaplarını takip ederek bize ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı, huzurlu, taşeronsuz günler diliyorum.